Sivas'ta aralıklarla etkili olan kar yağışı kenti beyaza bürüdü. Hafta sonu tatilini fırsat bilen çocuklar bu durumu eğlenceye çevirdi. Kimi çocuklar karda kayak yaparken kimileri de kar topu oynayarak doyasıya eğlendi. Çocukların kar sevincine aileleri de eşlik ederken ortaya renkli görüntüler çıktı.
Çok eğlenceli. Kışın en, kış ve karın en sevdiğim yönlerinden biri kayak yapmaktır. Kayak yaparken eğleniyorum. Arkadaşlarımla kartopu savaşı falan yapıyorum. Hani karla oyun oynuyorum. Çok eğlenceli. Hafta sonu da var. İki gün. Bugün de kar tatili oldu. Ben de fırsatımı değerlendirmek istedim. Oyun oynamaya geldim. Kaymak çok eğlenceli. Okulların tatil olmasına biraz üzüldüm ama. Karda kaydığım için üzüntüm gitti.
Burada çok eğleniyoruz. Çok, kar yağdığı için çok mutluyuz. Babamla hatta top oynuyoruz. Şu ağaçtan şu ağaca kadar. Kar yağdı. Çok mutlu olduk. Burada oynuyoruz.